Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı bir takım kısıtlamalarla inşallah önümüzdeki on beş gün içerisinde vaka sayılarının düşmesini bekliyoruz. Ee, bir önceki alınan kısıtlamalarda sadece hafta sonları akşam e, sokağa çıkma yasağı vardı. Bu tabii bir miktar da olsa kafelere e, gençlerin gitmesini, işte insanların birbirlerinin evlerine ziyarete gitmesini engellemişti ama henüz onun e, sonuçlarını alamamıştık. Vaka sayılarımız henüz düşmedi. E, ama e, umuyoruz ki bu alınan kısıtlama daha geniş çaplı ve daha etkili olacak. İnşallah e, vaka sayılarımız önümüzdeki on beş yirmi gün içerisinde e, belirgin bir şekilde düşecek diye e, umut ediyoruz. Çünkü bu e, artık gerçekten de e, yoğun bakım doluluk oranlarımız yüzde yetmişlerde, e, servis doluluk oranlarımızda sıkıntı yok. yüzde kırk ellilerde, hatta küçük ilçelerimizde de e, hasta yatırıyoruz kendi hastalarını. Ama bizim e, özellikle yoğun bakım e, bizi zora sokmadan, hem doktorlarımız hem sağlık çalışanlarımız çok zora girmeden böyle bir önlemin, e, kısıtlamanın yapılması inşallah bizi rahatlatacak diye umut ediyoruz.